Dikkat.
Ultim var. Aa, sağında kaldı ya.
Be arkanızda arkanızda arkanızda.
Jet arkada.
Mide geçti geri. Biri mid tarafı. Ben oturacağım.
Mid de sağda. Onun molisi var.
Çözdü mü? Ah lan.
Yaraladım.
Özüm mid'e dikkat. Mid dikkat. Ha.
Last player standing.
Kanka.
Nasıl öldürdü?
Yarıladı. Helal lan. Nice. Bir de vurdu amına koyayım.
Deep breath.